Uydu sayısı dört. Ancak e, biz burada e, hassas konum belirleme yapmak için eğer jeodezik amaçlı, yani milimetre hassasiyetinde konum belirleme
Harcadığımız yirmi bir katını göndermiş. Şu anda da bu yüz trilyon civarında gidiyor herhalde. Bağış işlemlerinde maddeler halinde sayayım isterseniz hızlı. Yine kimlik bilgileri mülkiyetindeki farkı ise binanın cins tahsili. Yani önceki binamızda arsa yazıyordu. Kat mülkiyeti binasında dört katlı on bağımsız bölümlü altı bloklu kergir apartman ve arsa.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu hem burada uygulama yapacağız. Gerçi bunun üzerinde çok uygulamalar vardı. Süremiz hani buna yetmedi. Ee, bunu hem siz kendi öğrencilerinize de
Arkadaşlar turuncu renkli olması, turuncu beyaz renkli olması kombinasyonu. Bu buradaki punch ya da zımba diyoruz. Bunun da ne işe yaradığını söyleyeceğim. E, fener kontrol noktalarında, yani sizin yani elli metre yüz metre gibi çok büyük olmaz. Evet. Tamam. on dört yaşa bakalım, erkek olsun. Bakın ne oldu? Harita bir miktar değişti, bir miktar zorlaştı. Çok güzel ormanlık alanı var. Yani şuradaki haritadaki beyaz biliyorsunuz koşulabilir ormanlık alandı. Biliyorsunuz.